Özçelik İş Sendikası'nın şerefli ve onurlu üyeleri, değerli emek camiası. Malumunuz üzere Özçelik İş Sendikası Seydişehir Şube Başkanlığı görevini yürütmekteyken 2020 yılında Özçelik İş Sendikası Genel Merkez Yönetim Kurulu tarafından görevinden azledilmiş ve hukuk mücadelelerini kazanmış bir kardeşiniz olarak sizlerin de alın terinin biriktiği bir kurumda haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır düsturu üzere bazı açıklamaları yapma gereği hasıl olmuştur. Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği üzere 17 Temmuz 2022 yılında Özçelik İş Sendikası'nın 15. Olağan Genel Kurulu gerçekleşmiş ve seçim sonucunda Türk Hava Yolları Teknik AŞ çalışanı Aydın Baysal isimli şahıs Genel Başkan Yardımcısı olarak görevine başlamıştır. 17 Temmuz'dan sonra görevine başlayan bu şahıs aradan çok zaman geçmeden belli bir süre sonra sosyal medyada hakkında çifte maaş aldığı hakkında haberler çıkmıştır. Bu haberler üzerine kendisi bazı basın yayın kuruluşlarında yalanlama yaparak çifte maaş almadığını, işverenin isteği üzerine izin kullandığını beyan etmiştir. Temmuz ve Ağustos aylarında izin kullandığını beyan eden şahıs 9. ayda her ne hikmetse sendika tarafından sendikal izinli olarak görülmektedir. Ve bu basında çıkan haberler üzerine hakkında şahsım olarak soruşturma başlattım. İstanbul'da başlayan savcılık soruşturması Ankara'ya geçmiştir. Ankara Basın Savcılığı tarafından yürütülen soruşturmada savcılığın Özçelik İş Sendikası'ndan ve Türk Hava Yolları Teknik AŞ'den istemiş olduğu özlük dosyaları üzerine bazı evraklar elimize ulaşmıştır. Elimize ulaşan evraklarda şahsın basın kuruluşlarında yalan söylediği ve 7. aydan itibaren 9. aya kadar normal izinli olup ve sendikal izin de kullanarak 11. ayın 22'sine kadar hem Türk Hava Yolları Teknik AŞ'den hem de Özçelik İş Sendikası'ndan sigortası yatıyor ve çifte maaş aldığı ortaya çıkıyor. Değerli arkadaşlar, belki şunları diyebilirsiniz. Bir kişi 10 tane yerden de maaş ve sigorta ödenebilir, maaş da alabilir. Ama yasalarımız gereği profesyonel yönetici olarak seçilen kişi sadece seçilmiş olduğu profesyonel yerden maaş alacağı yasalarımızca sabitlenmiştir. 17 Temmuz'dan itibaren sigorta girişinin 13 kodu ile askıya alınması gerekirken 11. aya kadar hangi hakla bu arkadaş bu maaşı almıştır? Türk Hava Yolları gibi güzide bir kurumu ne şekilde töhmet altında bırakmıştır? Merak konusudur. Değerli arkadaşlar, Hukuki sürecimiz devam etmektedir. Ve bu arkadaş her ne pahasına olursun tüyü bitmemiş yetimin hakkı olan Türk Hava Yolları Teknik AŞ gibi güzide bir kurumdan bu maaşları iade edeceği günler ve hesap vereceği günler yakındır. Değerli arkadaşlar, konunun takipçisi olacağımı ve hukuki süreci sonuna kadar sürdüreceğimi hepinize beyan etmek isterim. Ve sizlerin alın terinin biriktiği bu kurumda kimsenin sizlerin hakkını yenmesine müsaade etmeyeceğimi de sizlere duyurmak isterim. Değerli arkadaşlar, sürecin sonuna kadar takipçisiyim ve belgeleri de paylaşmak üzere ekranda görmüş olacaksınız. Ve daha sonrasında da belgeleri yorum kısımlarında da bazı platformlarda da paylaşacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Ankara Basın Savcısı Sayın Ramazan Harçer'in bu görevini layıkıyla yerine getireceğinden ve 40 bin kişinin emeğinin hakkını koruyacağından şüphemiz yok. Lakin süreci biraz yavaş işletiyor. İnşallah yakın zamanda ceza mahkemesine sevk edeceğini düşünüyoruz. Değerli arkadaşlar, basında ve sosyal medyada Özçelik İş Sendikası sürekli sendikamızdan hukuk zaferi gibi ifadeler kullanmaktadır. Bunlar gerçeği yansıtmamaktadır. Ta ki haklarında açılmış yolsuzluk soruşturmalarında dahi takipsizlik verilen kararları sanki bir hukuk mücadelesi gibi göstermektedir. Kazanılmış bir durum değil, kaçınılmış bir durumdur. Ve bu yolsuzluklar üzerine de Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin üzerine gideceğini ve hemşerimiz Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın da bu konunun üzerine gideceğini düşünüyor ve dikkatlerine sunuyorum. Değerli arkadaşlar, hukuki süreçleri ilerleyen zamanlarda peyderpey sizlerle paylaşacağım. Ve konuyu sizlerin takdirine bırakıyorum. Sizlere saygılar sunuyorum, başarılar diliyorum.